Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ımıza sonsuz şükürler olsun. Madde bir, doğacaksın, büyüyeceksin. Madde iki, seveceksin, sevileceksin. Madde üç, yaşlanacaksın ve mutlaka bir gün öleceksin. Madde dört daha bulunamadı. Yani ölümden sonrasına ne oluyor? Artık ahiret hayatımız başlıyor. Bu dünyada madde dört yok kardeşlerim. Madde üç var, ölüyorsun. Azrail Aleyhisselam da sana gelse dese ki bir saatin var. Sadece bir saatin. Bir saat sonra senin geleceğim. Artık ruhunu alacağım. İyi dök, iyi düşün. Bir saatin var. Bir saatte ne yaparsın? Zina yapmaya gidebilir misin? İçki içmeye gidebilir misin? Hırsızlık yapabilir misin? Bankadan faiz çekebilir misin? Gıybet yapalım ya, gel bir saatimiz var. Şurada iki gıybet edelim diyebilir misin? Ne yapabilirsin? Artık yani herkesi arasan, kardeş ben ölüyorum hakkını helal et desen, hepsiyle birer dakika konuşsan yani helalliğini bile alamazsın. Bir saatin var. Ne yapacaksın? Tertemiz bir abdest alacaksın. Bir saat verirse sana serersin gene ne yaparsın? Mevlam'dan af dilersin. Allah'ım ben ettim sen etme. Ben ömrümü ziyan ettim. Sen beni ziyan etme. Beni affet diye ne yaparsın? Bir saatte gene Allah'a dersin ki Allah'ım beni affet. Rabbimin seni affetme şansı var mı? Var. Ama maalesef bir saatte senin ömrün kalsa bunların hiçbirini yapamazsın kardeşim. O yüzden bu ömür sermayeni iyi değerlendir. İyi dök, iyi düşün. Bir gün ölüm, bir gün sana bir saat verilmedi ama bir gün sana o aldığın nefesler sayılı. Burada on nefesin kaldığını düşün. Beş nefesin kaldığını düşün. Beşten geriye bir say ya şöyle. Beş nefesin var. Bir çekiyorsun dört. Bir çekiyorsun üç, iki, bir. Oradan bir diyor ki aa falan ölmüş. Ne oldu bu okunan sela onunmuş. Selam verilecek. Kefen giyilecek. O kabre girilecek. Ölüm sana yazıldıysa bu ölüm artık ne olacak? Senin üzerine hak olmuş arkadaşlar. Ölüm sana gelmeden sen ne yapacaksın? Bütün bu dünyada iyilikleri toplayacaksın ki ölüm sana geldiği zaman Allah'ım artık sana kavuşmak istiyorum diyeceksin. Cebinde para varsa lokantaya hesabı ödersin. Korkmazsın. Cebinde para yoksa ya bulaşık yıkatırlar ya sana ne yaparlar, kötü davranırlar. Ya hatta polise ararlar, derler ki bu sahtekar yedi içti para vermiyor. O yüzden yediğinin içtiğinin bile parasını veriyorsa bir insan bu ömründe nerede geçtiğini de Hazreti Allah sana soracak. Onun da hesabını vereceksin. Bunu unutma kardeşim. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm kardeşlerim.